Evet, ilk oyunumuz Driving Empire. Map'ini falan, map falan bayağı hoşuma gitti. Şurada bir galeri var. Ve başlangıç arabamız bu. Ve her araba oyununda olduğu gibi araba sürücüyle para kazanıyoruz. Yalnız bir dakika. Bu arabanın sesi ne lan, böyle elektrikli mi bu lan bu? Dön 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 dön. Lan frene basınca araba re- çığlık attı resmen. Ve var dedi, evet, bu büyük ihtimal elektrikli araba. Ama araba dönmüyor ya, sinir oldum. Teker hafif oynuyor böyle ayıp olmasın diye. Şuradan şöyle. Lan lan ha, turboymuş bu. Ben bunu şey sanmıştım. Bastım. Uy. Oha lan. Lan <laughs> egzoz yakıyor araba. Drift atabiliyor muyuz? Ee, atılmıyor. Güzel güzel. Bu arabayı satabiliyor muyuz acaba? Ne kadar alıyorsun? on yedi bin alıyor. Satsam mı acaba? Eee, ben beleş aldım zaten. Oyun başı araba sordu. İki tane araba soruyordu. Orayı çekemedim maalesef. Dur önce araba fiyatlarına bakacağım. Ondan sonra belki şey yaparım. Şöyle nereye? Aa, şuraya park edebilirim. Şöyle dursun. Ee, arabadan mahsur kaldım. Nasıl iniliyor? Araba kapısını açtım yanlışlıkla. Lan in koltuğumdan. Kardeşim iner misin arabamdan? Ne bakıyorsun? Tamam, fel iniyormuşuz. Çözdüm sonunda. Araç tek şuraları falan çok hoşuma. Oo, benim favori. Benim favori burada. Ben bunu istiyorum. Bunu verin bana. Ee, şimdi ben bu şimdi on beş bin param var. Şu Corvette alabilirim. S iki bin mi? Ee, şu sat. Sattım. Koş koş. S iki bini ver bana abi. Üf üf üf. Mükemmel bir şey. Sese falan bak. Mükemmel. Aa, kaputu açabiliyoruz mu? Kapıyı açtım. Kaputu da oha çok iyi lan. Çok iyi yapmışlar, şuna bak. Öbür sağ kapıyı da açtım. Ama bagaj açılmıyor mu? Bagaj niye açılmıyor? Neyse. Yalnız bir dakika. Lan sıkıştım, patinaj çekiyorum. Arabanın üstü açıp kapanıyormuş lan. Çok iyi detay. Biraz içten sürelim. İçten. Ha varmış zaten, V'ye basınca. Çok iyi. Çok hoşuma gitti. Bu arada sinyal şey de varmış. Dur az geri değişelim kamerasını. E, Z neymiş? Dörtlü. Yok dört değil pardon. Sol sinyal. X e, dörtlü. C de sağ sinyal. Ama bunlar turuncu yansa daha iyi olurmuş. Bak manuel vitese geçtim. Manuel vites bile koymuş adamlar. Bak gidiyorum. E satıyorum. Çok iyi lan. Tamam, otomatiğe geri geçtim. Biraz F P S moddan sürelim. Uf be, çok hoşuma gitti oyun. Ay yarış gördüm. Dur dur dur. Şu yarışa girmek istiyorum. yirmi iki kişi bekleniyor. Ee, bunu üç saat <laughs> anca girebilirim bu yarışa. Ben bu oyunu on üzerinden sekiz veriyorum. Neyse o zaman bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz Drift Paradise. Ben bu önce oynamıştım. Hatta Game Pass bile almışım. Yalnız bu G U I ne bileyim biraz kötü olmuş. Önceden de bayağı önceden, yani bir yıl falan olmuştur. Game Pass'le aldığım arabalar var burada. Öbür oyunda şey yapabiliyordum. Kaputu açıyorduk, kapıları falan açıyorduk. Bu oyunda sadece arabaya bin, sürücü yan koltuğa otur falan yani. Oy, bayağı kaliteli lan. Çok hoşuma gitti, şuna bak. Egzoz çok iyi patlıyor bu arada. Of çok iyi be. Şu egzoza bakar mısın?
Öf be, her araba ayrı güzel bu arada. Şuna baksanıza. Mükemmel değil mi ya? O zaman öbür oyunumuza geçebiliriz. Ben o yüzden dokuz vermek istiyorum çünkü mükemmel bir oyun. Çok beğendim. Uf, çok güzel değillermiş şunlara bak. Evet, yeni oyunumuza geçtik. Ve oyunda şöyle bir şey var. Bakın düşüncesini bir dinler misiniz? Abi mükemmel bu ses, bu ne? Çok güzel bir Roblox oyununa göre mükemmel bir ses. Bak bak. Ulan adam uçtu. Abi sinyalin şeyi falan. Lan geri senin de ışığı var. Işığımıza bakalım, mükemmel değil mi ya? Ücret ne? Ee, o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Kaç? yüz elli. Aa, bir sürü araba vermiş zaten bana. Tamam, ben bunları kullanırım o zaman. Burada da S iki bin var ama zaten oyunda S iki bin almıştık. Burada başka bir şey alacağım. Abi V R X var mıdır? Benim hayalim olan araba, favori arabam V R X iki bin yedi. yirmi iki bine Supra alabilirim. Hadi Supra alalım. Öf, mükemmel değil mi ya? Şöyle kırmızı yapalım ve satın aldım. Şöyle duralım. Çok güzel ya. Böyle bir şey yok.
on üzerinden on veriyorum çünkü mükemmel bir oyun, eleştirebileceğim bir yerini bulamadım. Evet, sıradaki oyunumuza geçtik. Bu oyunda Vehicle Legends. Arabadan modifiye atmışlar, çok güzel. La sen ne yapıyorsun? Uy, burada da Supra var. Her oyunda bir Supra var ya. Bu oyun da çok güzel. Yalnız oyunda drift atılmıyor maalesef. Bak şimdi bak göstereyim. El freni çekiyorum, böyle oluyor. Çünkü el freni ön freni kilitlediği için olmuyor. Ön freni kilitlediği için oluyor. Arka freni kilitlese yani çok güzel de olur. Araba şöyle baktım mı kafam arabadan çıkmış olabilir. Arabanın detaylamaları biraz e, dümdüz olmuş. Yani az daha detay eklenebilirmiş. Onun dışında sesi mükemmel. Araba sesini çok beğendim. Oyunun sesi de güzel bayağı. Onun dışında aa tuşa tıkladım ve arabanın kaputu kapıları falan açıldı. Güzel güzel. Yalnız motoru ne güzel olmuş be. Şuna bak. Bakalım, oy işten de oynayabiliyoruz. Çok güzel. Bunu oyunun içi çok güzelmiş. Ama ellerim çok büyük olduğu için oyunda direksiyonları pek göremiyorum. Aha yine sıkıştım. Her araba oyunda olmazsa olmaz sıkışıyorum illaki. Ve ben bu oyuna on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü bazı eksikleri vardı ama yine de çok hoş ve güzel oyun, yani oynanır. Yani kesinlikle oynanmaz demiyorum. O zaman bir sonraki oyunumuza geçebiliriz. Evet, bir sonraki oyunumuz olan Greenville'e geçtik. E, oyun bana kahve vermiş, çok teşekkürler. üç bin altı yüz dolar para vermiş. Bu arabayı galeriden alıyorum galiba. İş seçimi falan diyor, oyunda işim varmış lan. Da bu arabalar çok pahalı, bana üç bin altı yüz dolar vermiş bu oyun ama. Filtreler e, en ucuzu yok mu? Düşükten yükseğe, tamam. Ta arabamızı aldık ve aracımız geldi. Volkswagen Jetta mıydı bu? Sanırım Jetta'ydı. Lan polis falan var, ne oluyor? Şöyle şuradan e, etrafımıza bakıyoruz, dönelim. Eee merhaba polis bey. Cezamı kesecek lan acaba? Önümü kesti. Niye önümü kesiyorsun? Lan kelepçe getiriyor. Eee kaç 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 kaç. Arabası da koşuyor. Beni mi kovalayacak o? Lan vallahi beni kovalıyor. Bas gaz bas bas. Lan geliyor. Lan ne yaptım ben? Bak şimdi ona fake atacağım. Çarparsın direğe. Kaçtım ben, hadi bay bay. Lan hala peşimde. Dön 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 dön. Geliyor. Kaç. Lan yakaladık. Allah. Lastik mi patladı? O ses neydi? Pat etti böyle. Ya hayır hayır hayır, kaç kaç. Araba takıldı. Hala kovalıyor. Bırak peşimi ya. Şu an döneceğim, dön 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 dön. Tamam. Ama adamda Dodge var. Nasıl beni şey yapacak bu anlamadım ki. Dodge Challenger mıydı bilmiyorum modelini. Onunla kovalıyor. Ben de ise iki bin yedi model Volkswagen. Aa, aa bıraktı peşimi. Oh be. Üf, şöyle bir hava alalım, soluklanalım. E benim kaputum niye kırmızı? Ben çakma araba mı aldım ya? Şöyle yolun ortasında bir kahvemizden yudum alalım. Bu kim? Drone'u takip edeceğim. Bakalım nereye gidiyor.
Ben de şöyle park edeyim. Abi bir yere gidiyor. İşine mi geldi acaba? E oyunda meslek seçimi falan da vardı zaten. Ana adam harbiden mesleğe geldi galiba. Belki arabasının kilidini açık unutmuştur. Bakalım şöyle. Kilitlemiş ya. Aa ben kilitlemedim, koş. Yalnız benim jantlar niye yok? Ben harbiden çakma araba aldım galiba. Toplam araba almış olabilirim. Kaput böyle. Jantlar yok zaten. Ben bu oyuna da on üzerinden on veriyorum çünkü bu da mükemmel bir oyun. Bu videoda böyle oyunlar inceledik, araba oyunlarını. Roblox'un en iyi araba oyunu hangisi adındaki videomuz bu. Allah belanı. Siz de yorumlara hem bu videoda hangi bu videodaki hangi oyunu beğendiğinizi hem de Roblox'ta tüm oyunlar arasında en sevdiğiniz oyunları yazabilirsiniz. En sevdiği oyunları yazanlara kalp atacağım. O zaman görüşmek üzere.